H L G Y O müthiş nizami bir üçgen var. Bakın çok nizami düşen tepeler ve çok nizami yükselen dipler var. Bu da gayrimenkul sektörü. Sonuçta önümüzdeki yıl canlı olmasını bekliyoruz. Banka kökenli Halkbank'ın gayrimenkul sektörü, gayrimenkul şirketi. Daha önce de konuşmuştuk. V K G Y O ile birlikte hatırlıyorsunuzdur. Burada da çok güzel bir potansiyel var. Bakın hedef fiyat vermiyorum şimdilik. Böyle bir çalışma değil. Sadece güçlü atakla yapabilecek potansiyeller olduğunu söylüyorum. Bunlar bir önceki, yani şu üçgen zirvesine kadar yükselip orada da zorlanabilir. Sektörün durumuna göre, sektördeki hareketliliğe göre orayı kırıp bambaşka yeni zirveler de yapabilir. Yani şuradaki gibi burada zorlanıp, oyalanıp ondan sonra da atak yapabilir. Buradan zorlanıp ikili tepe ile aşağıda dönebilir. Onun için o süreci artık dönem içerisinde takip edeceğiz. Ee, mesela burada ne yapmış? Çanak yapmış. Çanağı bir tur daha katlamış. Hatta fazlasını gitmiş. Burayı da bir çanak olarak düşünün. Çanak yapıp ardından bir tur daha katlayabilir. Ya da işte üçgen yapılarda nasıl yapıyoruz? Şuradan şu tepeyle şu dibi birleştiriyoruz. Buraya koyuyoruz. Koyduğumuz zaman mesela ne yapıyor? Teknik olarak dört buçuk. Hadi bir de uzatma yapsa dört yetmiş beş yapar. Hani iki buçuk liradan alsam beş lira yüzde yüzlük potansiyel var.